Botoks şu an günümüz kadınları için sihirli değnek değeri taşımaktadır. Botoks yaşımıza bağlı oluşan, hareketle, mimikle oluşan kırışıklıklarımızı çözücü yöntem. Botoks dediğimiz şey aslında bir ilaç. Bu ilaç bizim kaslarımızı gevşetiyor. Amaç sadece mimikle oluşan kırışıklıklarımızı gidermek. Bizim kaşımızı kaldırmamızı, konuşmamızı, kapak hareketlerimizi kesinlikle engellememesi lazım. Özellikle hastalarımıza yaptığımız botoksları kaş arasına, alın bölgesine, kaz ayağı bölgesine uyguluyoruz. Etkisi botoksun 7. ya da 10. gün ortaya çıkıyor. Hastada 10. günde yüzde aydınlanma, kırışıklıklarda azalma ve yüzde fresh bir görüntüye sebep oluyor. Etkisi hastadan hastaya 4 ya da 6 ay sürüyor. Peki botoks sadece göz çevresine mi yapılıyor? Hayır. Botoksu çeneye yaparak çeneyi uzatabiliriz. Masseter dediğimiz çiğneme kasına yaparak üçgen yüz görüntüsünü elde edebiliriz. Ya da dudak üstüne yaptığımız enjeksiyonlarla hastaların şikayetçi olduğu gummy smile denilen diş eti görüntüsünü yaptığımız botoks enjeksiyonları sonrası giderebiliriz. Özellikle feminen görüntü için önemli olan yüksek kaşı da biz botoksla sağlayabiliriz. Yaptığımız botoks enjeksiyonları sonrası bayanlarda kavisli kaş görüntüsünü elde ederiz. Kaş çevresine yaptığımız botoksla üst kapaktaki yığılma azalacağı için hastalar da üst kapak estetiği ihtiyaçlarını erteleyebilirler. Ayrıca el içi, ayak tabanı, koltuk altı gibi noktalara yaptığımız mikro enjeksiyonlarla dönemsel olarak hastalarda olan fazla terleme şikayetlerini de giderebiliyoruz. Hastalarımızın bize gelirken en büyük korkusu, ben botoksu oldum, peki devam etmezsem daha mı kötü olur? Hayır, botoksunuzu oldunuz, devam etmezseniz botoks olmadan önceki halinize dönersiniz. Ama tekrarlayan botokslar sonrası var olan kırışıklıklarınızda azalma, yeni oluşacak olan kırışıklıklarınızda gecikme izlenmektedir.